Merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, Güneş, e, yükselen ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım, geldik Allah'ın izniyle üçüncü haftamıza, Eylül ayının üçüncü haftasına on beş yirmi bir Eylül aralığında bakalım e, nasıl enerjilere maruz kalabiliriz? Bunları bir görelim istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım kartlarımızı seçmeye. Evet, şöyle bırakayım. Arkadaşlar e, takip ediyorsunuz. Bu ilgi beni çok mutlu ediyor. Geri bildirimleriniz için de çok teşekkür ediyorum. E, görüyorum, hepsini okuyorum. E, ayrıca Instagram sayfasından e, bana ulaşanlara da çok teşekkür ediyorum. E, yapıcı eleştirileriniz benim için çok önemli, çok özel ve çok değerli. E, her seferinde bana kendimi geliştirmeme yardımcı olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Ben yapıcı eleştirileri gerçekten çok dikkate alan biriyimdir. E, bu beni e, çok da memnun ediyor. E, bu bana e, değer verdiğinizi gösteriyor benim için. Önem verdiğinizi gösteriyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. E, güzel iki hafta geçirdiğimizi umut ediyorum. E, tabii ki iniş çıkışlar oluyor. Hayatın her alanında oluyor. E, ama biz farkındalığımızı yükselttikçe de bu olaylara katlanırlığımız artıyor. Çünkü neyin nereden geldiğini biliyoruz. Nasıl savaşmamız gerektiğini biliyoruz. Neler yapmamız gerektiğini bildiğimiz için e, bu e, travmayı atlatmak daha kolay oluyor bizler adına. İşaret kartı da isteyelim bu haftanın genel enerji etkileriyle alakalı. E, şimdi Eylül ayını böyle hafta hafta burç burç gitmemizi çok sevdiniz. E, ben de sevdim. E, bunun e, devamlılığı hakkında da bildir-, bildirim gönderebilirsiniz bana. Mesela Ekim ayını işte yarıya da bölebiliriz. on beş günlük olabilir. Ama hafta hafta böyle güzel gidiyoruz derseniz de e, gene Ekim'de de Allah nasip eder de ömür verirse öyle devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Oho ho ho. İkizlere pek çok mesaj var sanki. Bakalım. Kartları elinde tutamıyordu.
Melek rehberliği isteyelim bu hafta için. Meleklerimiz bize yardım etsinler. Allah'ın izniyle bize yol gösterici işaretlerini bıraksınlar inşallah. Rumi'den de anda şifa isteyelim. Bu haftanın genel enerjisiyle alakalı bize anda şifa versin sevgili Rumi. Gerçekten muazzam bir deste. Enerjisi çok güzel ve çok yüksek bir deste. Ayrıca e, diğer açılan, e, açılımlarla da ilgili bana e, geri bildirimlerinizde hangi konuları istediğinizi yazabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. <coughs> Hiçbir şey sizi yolunuzdan alıkoymasın sevgili arkadaşlar. Boş verin. Arkanızdan kim ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın. Herkesin yaptığı ve söylediği sadece kendini ilgilendirir. Kendilerine çok büyük karmalar oluşturuyorlar. Bunun farkında değiller arkadaşlar. O yüzden de çok fazla umursamayın derim. Siz zaten yükselmenize bakın. Yükseleceksiniz de. Şimdi arkadaşlar şöyle haftaya bir genel baktığımda e, bulunduğunuz ortamda sizinle alakalı bir takım asılsız, e, asıllı, asılsız her neyse bir takım söylemler kulağınıza kadar gelmiş olabilir. Bir takım aldatılmalara, kandırılmalara, hilelere, e, yapmaz dediğiniz insanların yaptıklarına şahit olmuş olabilirsiniz ve bunlar sizi gerçekten çok üzmüş, çok yormuş e, olabilir. Ama siz bunları e, o dış kabuktan ve fazlalıklardan kurtulma olarak görebilirsiniz. Bu, bu sizin için bir fırsata dönüşebilir. Onlar yaptıklarıyla kalırlar ama sizin için yeni bir fırsat oluşabilir arkadaşlar. Bir yudum da çayımdan aldım, boğazım kuruyor. Sizin için bir fırsata dönüşebilir bu. Sizin için gerçekten çok güzel olabilir. O yüzden de onların laflarına, sözlerine, dedikodulara, kulağınıza gelenlere üzülmek yerine kendinize dönün. Meseleyi kendi içinizde halletmeniz çok daha kolay olacak. Bir ilişkiye karşı bir tembellik enerjisi içerisindesiniz. Sanki bir teklif aldınız da böyle hani Yani e, kendinize belki pek uygun görmediğiniz bir ilişki gibi geldi size. Belki de e, standartlarını beğenmediğiniz bir bağlantı gibi gelmiş olabilir. Böyle bir ağırdan aldığınızda sanki bir ilişki içerisindesiniz. Bir yere e, gitme ihtiyacınız olabilir. E, bunu dengede tutmanızı öneriyorum. E, yani ille de gideyim, işte ne olursa olsun buradan gideyim hani şeklinde yanaşmayın olaya. Bir bakın, yani gerçekten önüne arkasına bir bakın. Size ne getirir ne götürür bir bakın. Yeni ay zamanı çünkü bir gidiş enerjisi var sizde. Şu anda da yeni ay zamanındayız. Çok önemli bu iki kart. Bunun dışında bir girişiminizle alakalı e, bolluk ve bereketten yana biraz kaygılı günlerde olabilirsiniz. E, sanki böyle bereketinizi kaçmış, tadınızı tuzunuzu kaçmış, işlerinizi bozulmuş, bir türlü işin içinden çıkamadığınızı hissedip kaygı enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz. Lütfen bunu yapmayın. Bu işte dışarıdan aldığınız negatif etkilerin de ürünü olabilir. Siz işinizi tamamlamaya çalışın lütfen. Yani söylenilen hiçbir şeyi kale almayın ve siz gerçekten işinizi tamamlamaya çalışın. Çünkü sizin maddi olarak elde tutmanız gereken, sahip çıkmanız gereken bazı işleriniz ve oluşlarınız var. Siz bunların programını yapın. Yani kim ne konuşursa konuşsun, kim ne yaparsa yapsın. Bunlar sadece ardınızda kalacak. Çünkü siz yapmanız gerekene odaklandığınız andan itibaren de zaten o maddi bolluğa ve berekete de ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız burada bir e, içsel, yani zihinsel, men, mental olarak bir e, tükenme ve ta- savaşma enerjisi görüyorum. Lütfen yani bu olanlara, duyduklarınıza çok kulak asmayın. Bir bakacağım bu e, savaş neyle alakalı? Şuraya bir kart çekme ihtiyacı hissediyorum. Hatta kendi grubundan da çekebilirim. Bu e, yani hayatınızda çok da önemi olmayan, çok da yeri olmayan hayalet insanlarla savaşmayın lütfen. Görüyor musunuz arkanızdaki hayaletleri? Yani onlar yüzünden kendinizi bu zırhın içine hapsetmeyin ya. Enerjinizi düşürmeyin derim sevgili arkadaşlar. Bunu kendinize lütfen yapmayın. Buraya bir kart isteyelim. Üzüntü içerisindesiniz çünkü bir kısmınız. Büyük resmi göremiyorsunuz arkadaşlar. Büyük resme odaklanın lütfen. Yani e, o kaygısını, üzüntüsünü çektiğiniz konu sizi zihinsel olarak çok geride bırakabilir. Lütfen ön sezilerinize bir güvenin, cesaret edin. E, ve kurtulduğunuza inanın arkadaşlar. Büyük resmi görün. Çünkü bu etrafınızdaki o kötü ve negatif enerjilerin gitmesi gerekiyorsa gitsinler. Lütfen bırakın gitsinler. Bunlar yakın çevrenizden de olabilir, ailenizden de olabilir, arkadaşlarınızdan da olabilir. Ee, buna cesaret edin. Yani özgürlüğünüzün tadını çıkarın lütfen. Kapılar açılmış çünkü. Yani siz büyük resme odaklanın. Bırakın artık bu e, kendi kendinizi sinirlendirip üzen durumları derim ben. Bir bakalım e, bu haftanın işareti bize neymiş? Sevgi. Gerçek sevgisi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. İşte arkadaşlar, yani bu insanları affedememekle kendi kendinizi oturup tüketip bitirip kendinizle savaşacağınıza, yani sen işte kendinize e, özür diliyorum, e, yani sen işte böylesin, sen prim veriyorsun, sen insanlara bunu yapmasına izin veriyorsun, sen kendini küçük düşürüyorsun diye kendinizi yiyip bitirmek yerine resmin büyüğüne bakın. Yani sizin gibi bir dostu kaybettikleri için onlar üzülsünler, cesarete gelin, kendinizi kucaklayın, sevin. Özgürlüğünüz sizin elinizde. Yani onların kapattığı yerde kalmak zorunda değilsiniz. Hayata onlar gibi bakmak zorunda hele hiç değilsiniz. Burada da onu diyor, gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için diyor sevilmek zorunda değilsin. Bırakın yani sizi sevmesinler ya da onaylamasınlar, çok önemli değil. Siz içsel olarak ne yaptığınızı bilin. Yeter. Kendinizi kucaklayın diyor arkadaşlar. İşaret kartı zaten nokta, yani cuk geldi. Çok özür dilerim. Amiyane olacak. Evet, sizin çünkü maddi imkanlarınızda çok büyük bir artış olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Parlıyor. Maddi imkanlarınızda resmen yollarınıza fırsatlar e, serilmiş olacak. Yani ayaklarınız, siz kendinize odaklanın ki size sunulan fırsatların farkına varın. Yani yolunuza mücevherler bırakılmış çünkü. Bakalım melekler ne der? İstikrarlı gelişme. Gündelik faaliyetlerinde sevgiyi hatırlam- hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeyi onaylıyoruz. Sevgi dolu duygu, düşünce ve hareketlerinle dünyaya katkını açıkça görebiliyoruz diyor. İşte burada ne diyor arkadaşlar? Oturup kendinizi onların lafıyla yiyip bitireceğinize, onların lafıyla eylemsiz kalacağınıza, kaygı enerjisi çalıştırıp da yapmanız gereken işlerden kalacağınıza, siz diyor severek yolunuza devam edin. Biz kimin ne niyetli olduğunu zaten biliyoruz diyor sistem. Kadehlerin beşlisi kalpte tezatlık savaş gibidir dedi arkadaşlar. Adalet, Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Ve kılıçların üçlüsü, Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur dedi arkadaşlar. Evet, sistem Bu insanlardan artık kurtulmanız için bunları sizin önünüze getirmiş koymuş. Buyur demiş. Yani o taptığın eşin, o taptığın arkadaşların, o taptığın annen, baban, çocukların, buyur. Yani sosyal çevren, arkadaşların, o taptığın her şey buyur. Aslında bu demiş. Size gerçek yüzünü göstermiş. E siz de lütfen ona göre devam edin. Çünkü böyle olması gerekiyor. Çünkü adaletin sağlanması için bunların olması gerekiyor. Siz gerçekten büyük bir kalp kırıklığı ve derin bir üzüntü, bir yoksunluk hali geçirmiş olabilirsiniz. Gitmeniz gerekiyorsa lütfen kendinizi sevgiyle kucaklayın. Kendinizi kucaklarsanız şayet kurtulacaksınız. İşleriniz de yoluna girecek. Sistem size bunu söylemiş. İnşallah bütünün ve sizin en yüksek hayrınıza arkadaşlar olaylar e, gelişsin diliyorum. E, buna niyet ediyorum. E, sizler de lütfen niyet edin. E, umarım size aydınlatıcı olur bu hafta enerjileri. E, şöyle bir hayatınızı bir değerlendirmeye alın derim sevgili ikizler. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Eğer sorularınız olursa da e, Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Beyaz alt tire enerji alt tire Sirius e, sayfamdan da bana ulaşıp oradan da sorularınızı yöneltebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.